Hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte Itzy üyelerinin büyük değişimleri hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce abone olup videoyu beğenerek minik ailemize katılabilirsiniz. I T Z Y üyeleri katıldığı bir programda yeni saç renkleri ile ilgi odağı oldu. Hadi hep birlikte o fotoğraflara bakalım. Sizce de kızlarımız mükemmel görünmüyor mu? Ben özellikle Yejin'in saç rengini çok beğendim. Tabi bu saç değişikliği yeni bir projeleri mi var sorusunu aklıma getirmedi değil. Sizin saç rengini en beğendiğiniz üye kim? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Öpüldünüz.